Selamünaleyküm. Değerli Yüksek İstişare Kurulu üyemiz Muhittin Hocamız, değerli ilçe başkanlarımız, il yönetim kurulu üyelerimiz, ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, eski belediye başkanımız aramızda, siz hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah toplantımızı hayırlara vesile kılsın inşallah. Bugün dışarıda kar, kış, fırtına, artık camlarda buğulandığı için dışarıdaki o güzel manzarayı da göremiyoruz. Biraz sonra yüzleşecek olduğumuz manzara var dışarıda. Ama dışarıda karda, fırtına da olsa içeride gönüllerimiz sıcak, yüzlerimiz sıcak, mesajlarımız sıcak ve inşallah vazifemizi yapmış olmanın mutluluğuyla, huzuruyla buradan ayırma ümidimiz var. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun. Böyle günde birçok kardeşimiz ilçelerimizden gelemediler. Hatta sabah arayıp izin isteyip özel araca gelemediğini, dolmuş olmadığını ifade ederek izin alan özellikle Düzköy ilçe başkanımız sonradan bir araba fırsat bulunca ben başkandan izin aldım deyip geri durmadı, kalktı. Bugün buraya geldi, aramıza geldi. Ben huzurlarınıza kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Tabii Düzköy başkanımızın fedakarlığı bu da, diğerleri nasıl? Akçaabat ilçe başkanımız aradı. Özel aracıyla gelemiyordu. En son bir dolmuşa binme, biliyorsunuz beli rahatsız. En son dolmuşla gelme gayret ediyorum demişti. Herhalde gelemedi ve her bir gelenize bugün buraya büyük fedakarlıklara geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Allah bir adımıza bin sevap versin inşallah. Değerli arkadaşlar, siyasi anlayış olarak Türkiye'yi yirmi üç yıldır idare eden, aslında vaziyeti idare eden, ülkeyi idare edemeyen, beklentilerimizi, ideallerimizi, fikirlerimizi, bu ülkenin gerçek değerlerini idare edemeyenler, vaziyeti idare edenler her gün biraz daha mazeret arıyorlar, mazeret buluyorlar. Efendim yenilendim, yenilendim deyip bir sürü isimleri etrafından masalardan gönderiyorlar. Ya bu yenilenme var var da bu işin tepesindeki kişinin yenilenmek diye bir derdi yok mu? Ona bu mecburiyet yok mu? İki kere kural, üç kural, bilmem ne kurallar var var ama yukarıya yok. En son söylüyor. Vatandaş bizden değişim istedi, gereğini yapacağız. Allah Allah. Gene birilerine hesap kesiyor. Değerli arkadaşlar, tarihi, şanlı tarihi, başarıları dolu bir ülkemizde mektuplar konusuna kısa bir değinmek istiyorum. Mektuplar demişken meşhur bir mektup vardır. Kanuni Sultan Süleyman'ın Fransa'da François'a yolladığı mektup. Bir mektup. Mektuplar çok önemli. Burada duydum ki dans diye bir şeyler yapıyorsunuz. Anormal dans işler. Bunlar zaman içerisinde benim ülke insanımın ahlakını bozabilir. Derhal onları durdurun. Bu bir mektuptur. Bu bir mektubun başarısıdır. Mektup yazan bir imparatorluğun, bir medeniyetin başarısıdır. Ama biz bu ülkeyi çağatlattık, çok uzun zamandır büyük işler yaptık diyenlerin de mektupla imtihanı farklı şekilde yürüyor. Bir mektup hatırlayın. Trump Amerika'dan Türkiye'ye göndermişti. Aptal olma, şu fırsatları kaçırma, o Brunson'u yolla demişti. Johnson bir mektup yollamıştı. Kıbrıs'a çıkaracak olan gemileri geri çevirin. Bunlar mektup. Peki son günlerde başka mektup konuları da var. Hatırlayın, Diyarbakır meydanında o dönemin başbakanı Tayyip Erdoğan, Kuzey Irak Kürt yönetimi Barzani, İbrahim Tatlıses, Şivan Perver. Bunlar Diyarbakır meydanında bir milyonun üzerindeki insana bir miting havasında konuşma yapıyorlar. Megri megriler söyleniyor.
Halaylar, düğünler söyleniyor ama bu iş taçlandırılsın diye çok önemli bir mektup okunuyor orada. Kimin mektubu? Apo'nun mektubu okunuyor. Mektuplardan birinin anlayışı bu. Sonra bu mektupla imtihan devam ediyor. İstanbul seçimlerini, yerel seçimlerini, Büyükşehir Belediye Başkanı seçimini kaybedince dönemin başbakanı Apo'nun kardeşinin eline bir mektup veriliyor. Kırmızı bültenle aranmasına rağmen T R T okutturuluyor. Kim yapıyor? Bugünkü iktidar. Peki bugünlerde yine bir mektup hikayesi var. Dün oldu, bugün oldu, yarın oldu. İmralı'da mektup geldi gelecek, bugün gelecek, yarın gelecek, on beş Şubat'ta kesin gelecek. Hala mektup bekleniyor. Mektup gelecek. Hani kara trene verilmiş, gelecek mi gelmeyecek mi belli değil. Ama medet umuluyor. Yani Fransa'ya talimat, mektupla talimat yollanırken bugün İmralı'dan mektupla medet umuyoruz. Bu vesileyle diyoruz ki yani bu namertlerden, bu hainlerden, bu katillerden medet umanlara bir şiirle cevap vermek istiyoruz. Minnet ile gül koklanma, tak yakana su seni. Geçme namert köprüsünden, ko su aparsın seni. Sığınma tilki gölgesine, bırak aslanlar yesin seni. Medet umma katillerin mektubundan, bırak milli görüşçü aslanlar uyarsın seni. Değerli arkadaşlar, en zor zamanlarda en zor çalışmaları yapan kardeşler, arkadaşlar olarak, bu zor şartlara buraya gelen kardeşler olarak zor zamanlara sabretmesini bilen bir teşkilatız. Sabrın sonunun selamet olduğunu bilen kardeşleriz. Evet, birileri çok çalışır, birileri az çalışır, birileri çalışmalarımızı bohçasına yükleyip başka tarafa götürür ama biz sonunda sabrederiz ve zaferin sabırla geleceğini biliriz. Ve sabretmeye Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Diyor ki şair, bekleyin görecektir duranlar yürüyeni, sabredin gelecektir eskimez pörsümez yeni. Bu duygulara hepinize teşekkür ediyorum.